Merhabalar arkadaşlar, efsanevi bir Crazy Time videosuyla daha beraberiz. 1200 liralık çok tatlı bir kasam var. Bu kasamı sizlerle arttırmayı deneyeceğim. Şöyle 150 lirayla oyuna bir giriş yapalım bakalım. Bu arada arkadaşlar oynadığım siteler aşağıda, oynamak isteyen kardeşlerim, dostlarım oradan oynayabilirler. Şöyle taktiği de ufaktan anlatalım size. Biz birler üzerinden gideceğiz bu oyunda. Crazy Time birleri sever. Biz de birleri seviyoruz artık. Onun için birler üzerinden gidiyoruz. Yani tahtada bir sayısı çok. Yani abi adam para vermek istemiyor sana. Aç gözlüler de bol olduğu için bu oyunda pat dedi böyle bir oturur işte oyun. İlk oyundan aldık bakalım, 150 liraya koyduk kasaya. Vermediği takdirde yapacağımız hareket belli. Martingale'nin martingalesini yapıyoruz. Yani attığımız paranın iki katının attığımız miktar kadar fazlası, hemen hemen 3 katını atıyoruz. Amaç şu. Hem bir önceki elin karını almak hem de bundan sonraki elin karını alıp oyundan vınlamak. Onun için düzgün kasa yönetimi önemli bu oyunda. Dikkatli olacaksın. 10'a verdi 50 çarpan oldu 500 mü? Aynen öyle, delirdi 10. Abi 10 tayfa var ya, çıldırdı şu anda. Kendini parçalıyor, tavana tavana vuruyor. Ah, birden sekmedi. 2'den sekmedi, 1'e gelse de iyiydi. 500 çarpanı duydu ya, 10 tayfa var ya. Hayallere daldık keşke gelseydi falan diye de. Geçelim bakalım bizim olaya. Çektik 450 oyunu. 5 biraz sıcak bu el ama bakalım. Umarım gelmez. Vermediği takdirde full kasa da alacağım. Yine kurtaracağız konuyu. Dediğim gibi birileri sever Crazy Time. Pochinko senden nefret ediyorum. Çok zaman kaybettiriyorsun bana. Pochinko'dur, Crazy Time'dır, Cash Hunt'tır. En temizi Coin Flip bence bunlar arasında. Pataküte bitiriyor oyunu. Sal abi bir de şuraya, hop çok iyisin. Aldık bakalım paracıkları. Paracıklar paracıklar. 900 lira daha geldi oradan. 1650 liraya uçtuk. Tekrar 150 ile devam ediyoruz oyuna. Bozmuyoruz baba olayı, şımarmıyoruz. Belli bir çerçevede ilerliyoruz. Vermezse 450, vermezse yine full. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki şöyle 5 el gelmedi diyor. Arkadaşlar ben kafayı mı yedim? Tahtaya bakıyorsun, tahtanın hali belli. Yani tahta okumayı bilmen lazım. Az çok. Veya işte hani biraz videomu izlersin artık, hani biraz tecrübe kazanman lazım. Öyle Allah'a emanet yapılmaz bu hareket yani. Bak yatırdı bizi şu an. Tekrar 450 de alacağım. 2'yi sevdi.
Ver abi benim 450'limi. Sırf şu tayfayı öldürmek için yapıyor işte. Şu birci tayfası var ya. Benim gibi yani kardeşlerimizi. Abi adamın 100 lirası var, risk atmak istemiyor. Bakıyor tahtaya bir bol yapıştırıyor bire. 200 yapmak için. Hani fazla da gözü yok yani adamın. Ya öğrencidir ya işte hani zevkini oynayan bir adamdır yani. Ama yemek parasına yapılacak hareketler değil bunlar yani. Atla şu 5'ten be. Yorma bizi. Full alıyoruz şimdi. Patar kütür. Koyduk masaya 2100 lira.
Hey, good morning, good day, good afternoon. How are you doing?
Ondan sonra birkaç el daha çevirir bunlarız oyundan.
How are you feeling? All I can say next session. Are you ready?
Şöyle yapıştırdık 1050'ye.
Are you ready for the spins? Good morning, good day, good afternoon, Friday evening, Friday night.
Ona verdi 2 çarpan. Oyun çıldırmış olmalı. Hop oldu 20 çarpan bize. Hani birin çarpanları nerede kardeşim? Şu bire bir çarpan koy be. Atlar coin flip'ten bir de bırakır olayı.
That's the number one. Okay.
2100 liraya geçeriz. Devam abi. Bozma 150 ile.
Number one it is.
Şımarmanın bir alemi yok.
985 winners, congratulations. My wife like my hair set to remain the same.
Şımardığın zaman tokadı yersin oyundan. He, bazı durumlarda ben de yapıyorum.
Come on, come on.
Bak tahtayı görüyorsun.
That was a great reference to the Jigglypuff. It was really, really good one.
Tahta 10 numara. Ya yaparsın yani o hareketi. 200'e çekelim. Tahta 10 numara full kasa daldığım oluyor benim de. Ya full 1900'ü koyarım yani mevzuya. Gördüğüm anda.
4x and a crazy time. So I would say
İnşallah gelmez şu crazy time'lar falan var ya, hiç sevmiyorum.
the reference to the Jigglypuff
Pat küt pat küt.
with a number.
Sal abi bize.
Can you say happy birthday to Nick?
Bir 200'lük daha aldık.
Hey, Nick. Nicholas. Happy birthday to you.
2300'e uçtuk.
2,154 winners comments.
Tekrar 200'lüğü masaya koydum. Yaslan bekle modundayız. Bu abi çok tatlı. Bugün uğurlu geldi bize. Abi 20G'ye mi açayım yani? Ne yapayım? Ne istiyorsun? Daha mı, uzaya mı çıkayım yani? Daha ne yapayım yani sana?
No idea.
5 dakika 50 saniye doldu bu arada oyunda. Abi çark gitti. Abi kendine gel.
Added to
Hop oturdu şimdi coin flip'e çarpan vermiş. Umarım gelmez.
for you. Hello.
Çok da severim ya coin flip'i. Nefret ediyorum.
Actually, I finally finished the
Hop bir de kaldık bir daha. 2500 liraya uçtuk.
People were like, oh no, so unexpected.
Kasayı iki katına çıkarttık. Tadında bırakalım arkadaşlar şımarmadan.
Pretty expected, yeah.
Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi ben bu taktiği uyguluyorum. Faydasını da sizlere çekip anlatıyorum yani. Siz bilirsiniz yine kendi taktikleri olanlar uygulayabilir.
Is it Morgan Knights?
Kuru yemiş tayfa da kafasına göre takılabilir.
Watched
Ben bu şekilde oynuyorum. Kendinize iyi bakın.
things. Yeah,
Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Oynadığım siteler aşağıda. İyi günler diliyorum.
Mayans latest up.